Güzel bir sabah. <laughs> Benim aşklarımla. Bu sabah siz uyurken böyle kalktım. E, lavaboya gittim, sonra gelirken böyle dedim ki ay bütün aşklarım bir arada. Çok şanslıyım. Bir tane bir tane küçük prensimiz eksik. Bir de Mun Hanım var, benim tatlı prensesim. Minik Munişko. Munişkomuz. Ve gökkuşaklarımız şuradan geliyor. <laughs> Sita Hanım'la pazara gitmeye hazırlanıyoruz. Böyle yeşil çaylarımız ve yulaf. Badem sütlü, kuru üzümlü, üstüne muz ve çikolatalı sıcak yulaflar. Zaten tarifi vegan tarifler bölümünde bulabilirsiniz. Biz paylaştık. Evet tatlı ayçiçekleri. Daha yeni yıla girmedik. Hala çikolata şeyimiz devam ediyor ama azalttım, gerçekten azalttık. Sabah limonlu suyumu içtim. Yeşil smoothie'lerimi içiyorum artık sabahları. Şimdi e, birazdan pazara gideceğiz. Böyle karnımızı doyuralım dedik. Yerli domatesler. Normalde şey poşetlerimiz vardı, biz de getirmedik. Biraz bu renklerde olmadı mı?
Ürünlerimiz tarla, yerli ürünlerimiz, her şey.
Karnabahar alalım mı? Evet. Pazara geldik. Sita'yla o kadar güzel görünüyor ki pazar gözümüzde uzun zamandan beri gelmediğimiz için her şey çok tatlı. İnsanlar da. Merhaba.
Kaç tane yufka? Altı mı? Tamam, sen karar ver. Kaç tane börek istiyorsan. İki börek. İki börek. İstiyorsan.
Ya benim gibi yazma
Hoş bulduk. Nasılsın? <laughs> Özledik sizi vallahi. <laughs> Ay teşekkür ederim. Senin güzelliğin. <laughs>
Teyze zaten fidan on liraya aldım.
Aa, ıspanak da alalım.
Daha onu sana nasıl fidan on lira sayalım?
Ispanak var. Oh. Merhaba. Bahçenizden mi? Bahçenizden mi?
İstediğiniz kadar.
Ya. Çok güzel. Portakallar. Grapefruit. Ha, grapefruitler çok güzel.
Devamlı çekiyorsunuz galiba.
Evet valla. Gördüğüm güzellikleri çekiyorum. Güzel insanları çekiyorum. Hep buradayız.
Kızım kızınız galiba. Ama şey yani hıp demiş burnumuzdan düşmüş derler ya, böyle olmuş yani hiç babadan bir şey almamış.
<laughs> Ya.
<laughs> Yani ikiz kardeş gibi duruyorsun.
Ya teşekkür ederim.
<laughs>
Ya. İyi o zaman, mutlu oldum. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Görüşürüz.
Mutlu yıllar.
Sağ ol, size de iyi yıllar.
Merhaba. Nasılsın? Biz de iyiyiz çok şükür. Mutlu yıllar dileriz. Evet. Nasılsınız?
Vallahi güzellik görüyorsun işte.
İdare ediyoruz.
Ya iyi olun, iyisiniz. İyi gördüm.
İyiyim, iyiyim.
Çok şükür.
Dizmene iyi ayağıma.
İyi, ayağına gelmiş.
Dedim parayı.
Mesele yok. Verdi verdi.
Verir dedim.
Git diyor, kim sipariş ettiyse o versin parayı diyemezsin bana.
Evet. Ee, öyle.
Eyvah dedim.
Öyle.
Eyvah. Ulan gelirsin dedim, toplarsın bütün parayı dedim.
Alacağı bu yani bundan sonra. He.
Şimdi dedim.
Evet, salata kaç tane? Birkaç tane alalım. Çok güzel görünüyor. Küçük küçük ama çok güzeller.
Hiçbir yerde kabak yok.
Kabak arıyoruz.
Abi nerede? Ama görmedim ben.
Göreceğiz. Bulacağız şimdi. Kabak. Çekim yasası. <laughs> Kabak. Kabak hayal ediyoruz. Kabak hayal ediyoruz.
Öyle ben.
Ellerimizde bir ağırlık daha var. Kabak taşıyoruz.
Şey, salata alalım anne.
Ha tamam. Şeyleri, alışverişleri bıraktık. Orada şimdi bayağı bir ağırlaştı. Şimdi birkaç şey daha alacağız.
Evet.
Kabak, avokado.
Kabak, avokado, patates.
Ha, evet, çünkü bayağı kaç haftadan beri pazara gelmedik yani evde sebzeler bir de böyle buzdolabını falan temizlemiştik ya, böyle tamamen boşalttık. Şimdi ve e, bu yeni yılda falan böyle bayağı bir on gün falan herhalde gelemeyeceğiz. Böyle bir de rahat ettim tabii.
Evet.
Gerçekten en sevdiğim yerlerden, en sevdiğim yerler olabilir pazar.
Bir tanesi.
Türkiye'nin pazarları. Bilmiyorum yani böyle sanki doğada doğada gezerken böyle bir yükseliyorum ya, pazarda da öyle yükseliyorum gerçekten. Seviyorum yani o, bilmiyorum ne, insanları, sebzeler, pazarcılar, hepsini çok seviyorum gerçekten. <laughs> Sita'yı da çok seviyorum. Ve sizleri de. Sen ne düşünüyorsun pazar hakkında?
Evet, ben de demin şey Instagram'da paylaştım story'de. E, mutluluk en mutlu olduğum yerlerden bir tanesi pazar. Doğa, pazar.
İnanmıyorum gerçekten.
Evet.
<laughs> Aynı duyguları birbirimize şey.
İnsan burada çok pozitif oluyor nedense.
Evet ya, böyle can...
Herhalde insanların enerjisi de güzel.
Evet. Bir canlanıyoruz değil mi böyle? <laughs> Kabak var mı? Aa Şeyma.
<laughs> Bak bak bak. Bak arkana bak. Arkana bak, kamera şakası yapıyorlar. Arkana bak, kamera şakası.
Çekiyorum. Kabaklar güzel gözüküyor.
Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyiz siz?
Çoktan görünmediniz.
Merhaba. İyiyiz çok şükür. Çok iyiyiz.
Nasıl oldu kolunuz?
Daha iyi şimdi.
Daha iyi.
Çok daha iyi. Evet, evet. Evet, pazar maceramız bugünlük bu kadar. Uzun zamandan beri böyle pazara gelmemiştik. Çok özlemişim. Onun için biraz sizinle, sizlerle paylaşmak istedim, çekmek istedim. Çok iyi geldi gerçekten. Sevdiğimiz çay bahçesine geldik. İsmini de bilmiyoruz ama çok seviyoruz burayı. Ha?
Özbek.
Özber. Sorarız.
İçeriye mi?
Olur.
Böyle minik minik sesler geliyor. Olur. <laughs> Arkadan.
İçeriye mi?
Tamam, büyüyü bozma.
Giriyor muyuz?
Yani şey diğer taraftan.
Evet.
Pablo nerede ya? Bu Pablo değil. Bu da çok tatlı ya. Bu da çok tatlı. Bu da çok tatlı. Ay çok. Pablo geldi. Pablo. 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 Pablo gel. Anne. <laughs> Ya aşkım. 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 Ay çok tatlı ya.
Oh, tamam, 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 seviyorum, seviyorum, seviyorum. Oh, oh.
Tatlı ayçiçekleri böyle geç vakit. Şimdi videoyu yüklemeye koydum. yüzde on birde sabaha kadar yükler. Şu an saat dördü yirmi altı geçiyor <laughs> sabah. dördü yirmi altı geçiyor. Bugün işte pazara gittik. Kaçta? yedide falan, altıda, altıda galiba eve geldik. Tam saate bakmadım. İşte alışverişleri yerleştirdik. Yani doğru dürüst yemek bile yapmadık. Kestane pişirdik, köpekleri besledik, kedileri besledik. Böyle evdeki bazı şeyleri yapayım derken montajı oturdum. Böyle diyeyim size. Ee, gerçekten fark ediyorum. Bazen farkında değilim galiba ama gerçekten montaj bayağı zaman alıyor. <laughs> Tabii arada e, günlük yapmam gereken akşam işleri de vardı ama gerçekten böyle ne oturup film seyrettim bu akşam, ne kendimize özel yemek yaptık, işte bir kestane yaptık, onu yedik. Sita müziğine çalıştı. Diğer yapmamız gereken işleri, evdeki işleri yapayım derken işte böyle montajını, işte videoları yüklemek, montajı, kesimler biraz zaman alıyor, müzikleri seçmek, sonra işte YouTube'a yükleyip detaylarını yazmak derken şu an dördü yirmi yedi, yani dört buçuk olmuş saat. Yatacağım. Böyle bu Aralık ayında gerçekten hep böyle biraz geç yattım. Hiç sağlıklı bir şey değil. Lütfen yaptığımı yapmayın. Bunu düzelteceğim. Ama şöyle oluyor, şey fark ettim. Ya gündüz bu sıralar işte fizik tedaviye gitmem gerekiyor. İşte bugün pazara gittim. Ya da e, bazen gündüz çekimler yapıyorum. Çekim gündüz yaptığım için sonra işte akşam yemek falan, diğer evdeki diğer işler de var tabii, sorumluluklar. O zaman hep böyle e, ertesi güne size yetiştirmek için hep böyle şey oluyor. Gece geç vakit monta- montaja vakit oluyor, alan oluyor, daha sakin oluyor. Diğer koşturmacalar olmuyor. O zaman yetiştirebiliyorum. Yani bunu paylaşmamın nedeni de bazılarınız böyle her gün e, vlog paylaşmamı istiyor ama her gün gerçekten e, her gün yani çok gerçekten artık hani hiç gücüm yani şey olur. Her gün böyle dört buçukta her gün biraz zor olacak gibi geliyor bana ama iki günde biri yap- yapıyorum da şu an <laughs> yapmaya başladım. Bazen üç gün oluyor ama genelde iki günde bir paylaşabilirim. Çünkü benim vloglarımda işte genelde böyle oturup konuşma yapmadığım için montajlarım yani çok görsel ve çok böyle e, müzik, görsel, e, biraz böyle hareketli vloglar olduğu için e, montajları da zaman alıyor.
Onun için bunu paylaştım size söylemek için. Hani iki günde biri yapabiliyorum. Bazen e, o günler çok fazla yoğun olunca ve mesela dün gece onu çekmedim tabii, böyle şeyleri çekmiyorum ama dün gece aşırı aşırı başım ağrıdı, böyle zonkladı ve dün gece erken yattım. Yani diğer günlere göre montaj yapmadım ve dinlenmek bana çok iyi geldi. Çünkü ondan önceki geceler yine dört, üç buçuk gibi yatmıştım. Yani dört ve üç buçukta, yani bir gece üç buçukta bitirdim, bir gece de dörtte bitirmiştim montajı. Ah, çok üst üste olunca galiba biraz sonra artık hani böyle çekim yapmak için de bu sefer enerjim olmuyor. Böyle şimdilik şu anki bu ay böyle oldu. Kendimi daha iyi ayarlarsam çok daha sağlıklı olacak. İşte şeyleri çekim yaptığım günlerle montajı yaptığım günleri belki ayrı yapabilirim. Böylece yine iki günde bir sizin için paylaşım yapabilirim. Çok uzattım konuyu. Herhalde sabaha doğru olduğu için, <laughs> yorgun olduğum için. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın tatlı ayçiçekleri. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basarsanız çok mutlu oluruz. Böylece yayılabilir videolarımız. Ve e, abone olmadıysanız abone olup ve zili de e, ah, şu an konuşamadım gece geç ama e, basarsanız o küçük zili, böylece yeni videolarım gelince size haber gelir. Ve e, bilmeyenler için, soranlar için e, katıl butonu yapmamı istediniz ama katıl butonu yaparsam e, sadece üye olanlar videolarımı görüyor. Yani belki ileriki zamanlar için düşünebilirim iki farklı ayrı videolar yaparsam. Ama e, şey butonuna ekledim. Teşekkür butonunu bilmeyenler için teşekkür butonu varmış. Ben de yeni öğrenmiştim. Gerçi geçen sene ya da bu senenin başında öğrenmiştim teşekkür butonunu. Teşekkür butonunda e, bakarsanız istediğiniz şekilde bir teşekkür yollayabiliyorsunuz. Onu ekledim. Katıl butonu için onu bir düşünmem lazım ya da biraz daha zamana ihtiyacım var. Hani ayrı videolar yaparsam üye olmak istemeyenler için de videoların görünebilmesi için, bazı videoların gö- görebilmeleri için. Öyle tatlı çiçekleri, kendinize çok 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 iyi bakın ve geceleri uykunuzu erken <laughs> yatın, uykunuzu alın. Ben de toparlayacağım bunu en kısa zamanda. Bu iki tatlış burada uyuyor. Dışarıda yağmur yağıyor. Diğerleri yukarıda Sita'yla. Burada çok iyi görünmüyor ama Tiger Bey taburenin arasında.
Evet. Yaşasın, uyku vakti geldi. Uyumak çok güzel bir şey. Ben de gözlerimin altı siyah siyah ama o şeyden. Göz kalemi sürmüştüm gündüz herhalde şey çalışırken akmış. Dışarıda da böyle yağmur yağıyor. Yağmurla uyumak daha da güzel bir şey. Böyle o yağmurun sesiyle uyumayı o kadar çok seviyorum ki. Böyle meditasyon müziğinden çok daha güzel yağmurun sesiyle böyle ninni gibi geliyor gerçekten. Evet, şu an ışık çok kötü ama gece geç vakitte olsa yüzümü <laughs> temizliyorum. Demin e, video, videoyu e, montajını yapıp çıkartırken, yani montajdan çıkartırken o biraz zaman alıyor. Gelip dişlerimi fırçaladım. Böyle böyle arada <laughs> yine de kendimi uykuya hazırladım. Montajımı bitirdikten sonra ama belki kadınlar için daha çok geçerli ama ne olursa olsun geç de yatsanız tatlı çiçekleri bakımınızı yapın. <laughs> Şey de olsa yüzünüzü temizleyin. Yüzümü böyle bir yağla temizliyorum. Böyle bir yağ var içinde. Susam yağı var ve şey yağı var. Krite neydi? Şu an gece geç vakit şey yapamıyorum. Neyse, bazen bununla, bu karışımla yapıyorum. Bazen de tek susam yağıyla temizliyorum. Böyle. Gerçekten yağ ile temizleyince böyle e, pamuk biraz siyah oluyor. Boynunuzu da yapın. Çünkü öyle günün gün içinde yapışan tozlar. Sonra da gül suyuyla şöyle Gülhanya'nın gül suyunu çok seviyorum bana. Bu bir reklam değil. Önceden yapmıştım reklamını. Bana yollamışlardı. Ee, böyle ve çok severek kullanıyorum. Yani şu an reklam amaçlı yapmıyorum. Önceden bana yollamışlardı ve karşılığında böyle deneyip tabii beğenip e, paylaşımlar yaptığım oldu. Özellikle de Instagram ve TikTok'ta. Şu an gerçekten <laughs> reklam değil hele bu saatte. Böyle gül suyuyla. Bu elimde olmayınca bazen şey de kullanıyorum. Otacı, Otacı diye bir marka var. Bulunuyor çok kolay. Bazen onu da kullanıyorum. Hangisi kolaysa ama önemli olan yüzde yüz saf gül suyu olması. Buna dikkat ediyorum. İçinde başka bir şey olmasın.
Cildimize en temiz şekilde bakarsak daha iyi olur. Gece geç vakit, sabah daha doğrusu. Sabah bu anımı da sizlerle paylaşabilmek gerçekten <laughs> güzel, bir değişik bir duygu. Tatlı bir duygu. Evet, şöyle son bir şöyle. Ve bu kadar. Yüzüme başka bir şey sürmeyeceğim. Çünkü çok yorgunum. Ve genelde gece çok sürmüyorum zaten. Böyle dinlendiriyorum. Tatlı çiçekleri. Böyle şimdi güzel dinleneceğim.